Herkese merhaba. Meryem'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese selam ve sevgiler değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlerle birlikte patatesli mantı tarifi paylaşacağım. Farklı yörelerde farklı isimlere sahip olan, bizim de hingel olarak bildiğimiz bu mantı tarifini umarım sizler de benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. O zaman sizi hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Yoğurma kabımın içine unumu aldım. Üzerine iki yumurta ve bir yemek kaşığı silme olmak üzere tuzumu ekledim. Peşinden hemen iki yemek kaşığı sıvı yağımı da ekledim ve su olarak bir buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Su ve unumuzu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Hamurumu yoğurmaya başladım. Çok yumuşak bir hamur olmayacak, birazcık sert bir hamur olacak. Onun için kıvamına çok dikkat edeceğiz. Hamurumuzu biraz yoğurduktan sonra kalan unumu da ekledim. Biraz önce de dediğim gibi beş su bardağı un, bir buçuk su bardağı ılık su kullandım. Suyumuz soğuk olmayacak. Hamurumu tekrardan hamur tahtamın üzerine aldım. Birazcık un serpiştirdim. iki üç dakikada burada yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurduktan sonra bu şekilde toparladım ve hamurumuzu dörde bölüyoruz. Yani dört adet beze elde edeceğiz. Bezelerimizi de bu şekilde yuvarlıyoruz. Unlamış olduğum tepsime sıralıyorum. Hepsini yuvarladıktan sonra bezelerimizin üzerini poşetle kapatıyoruz. En az yarım saat dinlenmesini bekliyoruz. yirmi dakika dinlenen bezelerimizi açmaya başlıyoruz. İlk bezemi aldım, birazcık un serpiştirdim. Hemen oklavayla açmaya başladım. Eğer oklava kullanmakta zorlanıyorum diyorsanız merdane ile de büyütebilirsiniz ama inanın oklavayla kesinlikle hiç zorlamıyor. Gördüğünüz gibi saniyeler ve dakikalar içinde ilk bezemi büyüttüm bile. Hamur açmakta zorlanan arkadaşlar e, hamuru bu şekilde oklavaya dolayıp elinizle hafif bastırarak açarsanız inanın çok kolay oluyor. Kesinlikle zorlanmazsınız. Buna emin olun. Bezemizi bu şekilde büyüttükten sonra oklavayla uç kısımlarında da kalın yer kalmayacak şekilde inceltiyoruz ki uçları kalın kalmaması için. Yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu. Hemen bir çay bardağıyla bu şekilde kesiyoruz.
Eğer evinizde mantı aparatı varsa kare şekli istiyorsanız onunla da kesebilirsiniz. Ben orijinali bu şekilde diye genelde bardakla kesiyorum. Hepsini kestikten sonra hemen üzerinde kalan hamurumuzu toparlıyoruz. Tabii onu da toparlayıp güzel bir beze yapıyoruz. Ve diğer bezelerimizin yanına alıyoruz. En son açacağız. Dinlenmesi lazım çünkü oklavayla işlem gördüğü için dinlenmeyince bu bezelerimiz açılmaz, bizi zorlar arkadaşlar. İlk önce normal bezelerimizi açıyoruz. Kalan hamurlarımızı da sonra açıyoruz. Şimdi mantımızın iç malzemesini koymaya başlıyoruz. Ben zamanınızı almamak adına daha önceden hazırladım. İç malzemesi için de beş adet patates, bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber kullandım. Haşlayıp iyice eziyoruz patatesimizi. Diğer tariflerimde olduğu gibi bu tarifimde de videomun açıklamalar kısmına malzemelerimi tam ölçüsüyle yazacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bu arada mantılarımı gördüğünüz gibi kapatmaya devam ediyorum. Biraz önce de dediğim gibi bir çay kaşığı dolusu patatesimizi koyuyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz ve tepsimize sıralıyoruz. Bütün hamurlarımızda aynı işlemi uyguluyoruz. İlk bezemizi açtık, büyüttük, mantılarımızı hazırladık. Böyle tepsimize sıraladık. Hemen şimdi ikinci bezemize geçiyoruz. Onu da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Hamurumuzu açarken birazcık un kullanabiliriz ama aşırı da un kullanmıyoruz. Hem hamurumuzu sertleştirir hem de unsu tat verir. Aynı zamanda bu ölçümü ben ikiye bölüyorum. Yani yarısını akşama pişireceğim, yarısını da buzluğa koyacağım. Buzluğa da biraz önce gördüğünüz gibi tepsimize o şekilde sıralıyoruz. Buzluğa atıyoruz, donduruyoruz. Dondurulduktan sonra tekrar saklama kabına koyup buzlukta muhafaza ediyoruz. Canınız mantı istediği zaman çözdürmeden pişiriyoruz. Asla tadında ve dokusunda bir sıkıntı olmuyor. Hemen ikinci bezemizi de gördüğünüz gibi bardakla kesmeye başladım. Bir önceki bezemiz gibi buna da hemen iç harcını koyuyoruz. Mantı şeklinde kapatıyoruz. Eğer siz bu tarifimde kıyma kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben orijinali genelde patatesli olduğu için bugün sizinle patatesli yapıp bu şekilde paylaşmak istedim. Siz istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. İkinci bezemizi de açtık, büyüttük, bardakla kestik. Mantı şeklini veriyoruz iç harcını koyaraktan.
Bir çay kaşığı dolusu iç harcı koyuyoruz. Uç kısımlarına bastırarak kapatıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beni buraya kadar dinlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Hingel mantısı hakkında yorumlarınızı videomun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ufak da olsa bir yorumunuzu bekliyorum. Videomu beğendiyseniz herhangi bir arkadaşınızla paylaşırsanız, bana bu şekilde destek verirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. İkinci bezemizin son mantısını da kapatıyorum. Diğer hamurlarıma başlamadan önce pişirme aşamasını göstermek istiyorum. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Suyumuzu ocağa aldık. İçine bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan suyumuzun içine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Mantılarımızı kaynayan suyun içine tek tek alıyoruz. Hepsini birden almıyoruz. Yani hepsini birden dökersek elimize kaynayan su sıçrayabilir ve yanabilir. sekiz on dakika haşlanmasını bekliyoruz. Tabii kontrollü bir şekilde takip ederekten. Şu an dokuz on dakika oldu. Mantılarımız pişti ve e, suyun yüzüne de çıktı. Piştiği anda suyun yüzüne çıkar mantılarımız. Hemen süzgeçle alıyoruz. Soğuk suyun içine bırakıyoruz. Yani soğuk suda şoklamış oluyoruz. İyice şoklayınca süzgeçle yine süzdürerekten suyunu uygun bir kabımızın içine alıyoruz. Mantı hamurunun bir özelliği de ince açılmasıdır. Eğer kalın açarsak hem e, piştiği zaman daha çok kalınlaşır hem de yerken hamurumsu tat alırız. Onun için ince açılması çok önemli. Bütün mantılarımızı haşladıktan sonra hemen sosunu hazırlıyoruz. Sos olarak ben bir kase yoğurt, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz ekledim yoğurdun içine. Eğer siz sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Biz sevdiğimiz için ben kullandım. Yağlı sosu için de iki yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı saf zeytinyağı kullandım ve iki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber kullandım. Yoğurt ve yağlı sosumuz hazır olduktan sonra hemen önce yoğurdumuzu iyice üzerine döktük ve sonra da yağlı sosumuzu döküyoruz.
Biz nane sevdiğimiz için ben nane de ekledim. Tabii bu sizin tercihinize kalmış. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi hingelimiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ben çok sık yaparım. Her Ramazan'da da muhakkak yaparım. Sizin de kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Ve böylece bir videomun daha sonuna geldik. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve bundan sonraki videolarımdan, tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız ve videomu herhangi bir arkadaşınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tariflerimde, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.